Bismillahirrahmanirrahim. Seyyid Abdullah-ı Dehlevi Kuddise Sirruh Hazretleri. Silsile-i Aliye'nin yirmi sekizincisidir. Miladi bin yedi yüz kırk beş yılında Hindistan'ın Pencap şehrinde dünyaya geldi. bin sekiz yüz yirmi dörtte Delhi'de vefat etti. Kabri Şahcihan Camii yakınında kendi dergahındadır. Babası Abdüllatif Efendi alim, zahit bir zat idi. Bir gün rüyasında Hazreti Ali radıyallahu anh ona Allahu Teala sana bir oğul ihsan edecek. O büyük bir zat olacak. Ona bizim ismimizi koyarsın dedi. Resulullah Efendimiz de evliyada, evliyadan bir zat olan amcasına rüyasında göründü. Doğacak çocuğa Abdullah ismini ver buyurdu. Çocuk doğunda, doğduğunda ismini babası Ali, amcası da Abdullah koydu. Abdullah-ı Dehlevi Hazretleri altı yaşına gelince Hazreti Ali'ye karşı sevgi ve edebinden kendisine Ali denmesini istemeyip Ali'nin hizmetçi manasına gelen Gulam-ı Ali dedi. Ve Gulam-ı Ali ismiyle meşhur oldu. Allah vergisi çok üstün bir zekaya sahipti. Kur'an-ı Kerim'i kısa zamanda ezberledi. Dini ilimleri ve zamanının bütün fen ilimlerini öğrendi. Mazhar-ı Canı Canan Hazretlerinin huzuruna vardı. Kendisini talebeliğe kabul buyurmasını talep etti. O da sen hoşlandığın bir yere git. Bizim yolumuz tuzsuz taşı yalamak gibidir buyurdu. Efendim ben her şeye razıyım. Tuzsuz, tuzsuz taşı da yalamaya razıyım dedi. Mübarek olsun buyurdu ve talebeliğe kabul eyledi. Abdullah Dehlevi Hazretleri on beş yıl sohbetinde bulundu. Evliyalıkta yüksek derecelere kavuştu. Mutlak icazet aldı ve halifesi oldu. Abdullah Dehlevi Hazretlerine çok kimseler gelir, hastalıklardan kurtulmak için dua etmesini isterlerdi. O da dua eder, hastalıklarından Allahu Teala'nın izniyle ve yaratmasıyla kurtulurlardı. Ancak ömrünün sonuna doğru kendi bedeninde üç tane hastalık meydana geldi. Bu hastalıkları sebebiyle güçsüz kaldı, ibadetlerini şevkle fakat sıkıntıyla yapar hale gelmişti. Bu sıkıntılı halini bilen dostları ona, efendim siz herkese dua ediyorsunuz ve herkes de hastalıklardan sizin duanız bereketiyle kurtuluyor. Cenab-ı Hak sizin Duanızı reddetmiyor. Her gelen huzurunuzda şifaya kavuşuyor. Fakat niçin kendiniz için dua etmiyorsunuz dediler. Dua buyursanız da bu dertlerden kurtulsanız nasıl olur dediler. Onlar hastalıklarından kurtulmak için dua istiyor. Biz ise Allahu Teala'nın gönderdiği bu dört ve dert ve belalardan o gönderdiği için razıyız. Dert ve belalar kemendi mahbuptur. Yani sevgilinin bir kemendidir. Kendisine çeken bir kementtir. Allahu Teala bu dertleri sevdiği kullarından dilediklerine verir. Bu sebeple dertlerin bizden gitmesini değil, onlara sabretmeyi isteriz buyurdu. Delhi'de kıtlık ve kuraklık olmuştu. Abdullah-ı Dehlevi Hazretleri mescidin avlusuna çıktı, kızgın güneşin altında oturdu. Yağmur yağması için Allahu Teala'ya niyaz bulundu. Niyazda bulundu. Çok geçmeden başladı yağmur yağmaya. Abdullah-ı Dehlevi'nin huzuruna bir şahıs geldi. Ey efendim, oğlum iki aydan beri kayıp. Çocuğumu bana vermesi için Allahu Teala'ya lütfeder de dua eder misiniz dedi. O da çocuğunuz evdedir buyurdu. Gelen çok şaşırdı. Efendim ben şimdi evden buraya geldim. Evde yoktu deyince tekrar gidiniz, çocuğunuz evdedir buyurdu. O kimse emre uyarak eve gitti ve gerçekten de çocuğu evde buldu. Seyyid Abdullah-ı Dehlevi Hazretleri buyurdu ki, talebe sadık olan talip demektir. Allahu Teala'nın sevgilisiyle, onun sevgisine kavuşmak arzusuyla yanar. Bilmediği, anlayamadığı bir aşk ile şaşkın haldedir. Uykusu kaçar, gözyaşları dinmez, işlediği günahlardan utanır, başını kaldıramaz. Her işinde Allah'tan korkar, titrer. Allahu Teala'nın sevgisine kavuşturacak işleri yapmak için çırpınır. Her işinde sabreder. Her geçimsizlikte sıkıntıyı kendisinde arar. Her nefeste Rabbini düşünür, gafletle yaşamaz, kimseyle münakaşa etmez, kimsenin kalbini incitmez. Kalpleri Allahu Teala'nın evi bilir. Ashab-ı kiram hakkında hayır konuşur. İsimleri anıldığı zaman radıyallahu anhum der. Hepsinin iyi olduğunu söyler. Peygamber Efendimiz ashab-ı kiram arasında olan şeyleri konuşmamayı emir buyurdu. Salih Müslüman bunları konuşmaz, yazmaz ve okumaz buyurdu. Böylece o büyüklere karşı bir edepsizlikte bulunmaktan kendini korur. O büyükleri sevmek Allah'ın Resulünü sevmenin alametidir.
Kendi bilgisi, kendi görüşüyle evliya-i kiramı birbirinden aşağı ve yukarı diye asla ayırmaz. Onlar hakkında derece tayin etmek bizim ne haddimizedir? Birinin daha yüksek, daha üstün olduğu ancak ayet-i kerime ve hadis-i şerif ve sahabe-i kiramın söz birliğiyle anlaşılır. Muhabbet sarhoşluğu ile başka türlü söyleyenler mazurdur buyurdu.